Evet, Outdoor Sektörü programı devam ediyor. Değerli izleyiciler, tam reklamdan önce acaba daha büyük kitleleri bu alana nasıl kazandırabiliriz onu konuşuyorduk. Büyük potansiyeli nasıl bu alana kazandırabiliriz? Hem insanları hakikaten yani doğada bir şeyler yapmanın zevkiyle tanıştırmak, bir şekilde insanları bununla ilişkilendirmek. Tabii bunu yaptığımız zaman aynı zamanda da bunun da sektöre çok büyük bir faydası olacak, büyük bir etkisi olacak. Şafak Bey'deydik. Armsan'dan. Şafak Bey, şey soracağım. Atışla ilgili alanlarda mesela
Evet.
kadınların, çocukların, neyse bu yeni potansiyelin o alana katılması, çekilebilmesi sence mümkün mü? Nedir? Dünyayı da görüyorsun, oralara da bakıyorsun. Bu hep erişkin erkekler ve diyelim ki bir yaşta bunu öğrenmiş insanlarla mı sadece yürüyebilir bir şeydir? Yoksa o alanda da sen de büyük bir potansiyelin olduğunu, yeni insanlar bu alana katılabileceğini, kadınların, gençlerin düşünüyor musun? Olabilir mi?
Valla tabii ben iki yönlü bakıyorum aslında. Şimdi bayanların av sektöründe büyük potansiyeli olacağına inanmıyorum.
Evet.
Yani kendi bu kişisel inancım. Olmalarını istiyor muyum? Kesinlikle istiyorum. Belli bir potansiyele ulaşabilir ama bu hiçbir zaman mesela sizin söylediğiniz gibi okçuluktaki gibi işte ne güzel söylediniz 60'a 40 dediniz bu gözleminiz. Biz keşke bir 70'e 30 olsak, keşke bir 80'e 20 olsak ama bilemiyorum. Tabii bende de böyle bir data da yok. Hani şey yapmayayım.
Av için öyle. Peki atış için de mi öyledir?
Atış için hayır tabii ki kesinlikle öyle değildir.
Atıcılık için.
Atış için tabii ki yüzde daha yüksek. Ben bayanların girmesi, erkeklerin bu erkeklerdeki potansiyellerin mevcut bayanlara kaymasını kesinlikle taraftarıyım ama aslında belki birazcık daha konumuz dışı ama ben birazcık da gençlerin de özellikle hani genç bayan olur, genç erkeklerin de aslında bu Amerikalıların dediği gibi yani bizim youth dedikleri mesela bu youth avcılığı, çünkü niye bunu söylüyorum? Bu youth avcılığıyla ilgili biz muazzam tüfek yapıyoruz yurt dışına. Yani youth avcısı dediğimiz bugün şöyle açayım ben size.
Nedir? Biraz açar mısın? Onun ne tüfeği, onun farkı ne, nedir?
12 yaşından 12 yaşından 18 yaşına kadar, 16 yaşına kadar aslında böyle tam yetişkin değil, teenage dediğimiz gruba kesinlikle hitap eden tüfek.
Hı. Teenage.
Şimdi bu tüfekler bizim yaklaşık Amerika'da hatta bir distribütörümüze satışımızın %50'sini oluşturuyor. Çok ciddi bir adetler. Yani ve özellikle 20 kalibre av tüfeklerinde bunu yapıyoruz. Çünkü geri tepme daha düşük. 12 gibi daha hafif, 12 kadar ağır değil, daha hafif, daha kısa namlu boyuyla 12 yaşından 16 yaşına, 17 yaşına kadar çocukluk sonrası gençliğe dönük Yetişkin olmadan olan insanların kullanabileceği tüfek yapıyoruz. Dolayısıyla bunlar büyük bir potansiyel oluşturuyor. Ama tabii bunu da gene Amerika'dan örnek vermiş oluyoruz. Bu Avrupa'da var mı? Yok. Biz bunu yapabilir miyiz burada? Bilemiyorum. Yapabilir miyiz? Bilemiyorum. İşte herkes işte babasıyla ava giden bir çocuğun ne güzel işte Amerika'da orada başlıyor.
Ama şimdi
Ali Bey bilir. Yani baba oğul gidiyorlar. Baba kız gidiyorlar. Baba anne kız gidiyorlar. İşte onlara pembe tüfek yapıyoruz. İşte bayana pembeli kamuflaj yapıyoruz. Erkek çocuğa tamamen kısa 20 kalibre tüfek yapıyoruz. Bunlar tabii ki ilk başta benim kişisel kanaatim gene outdoor ve ben avcılığı da buna koyuyorum.
tabii hepsi beraber.
Özenmek. Yani kesinlikle özeniyorsunuz. Önce bence bir şeyi yapmak için bir özentiyle başlıyor. Fakat özendiğiniz şeyi yapmaya başladığınızda bu size bir tutku haline gelebiliyor.
Gelebilir.
Bazen gelmeyebiliyor. Çünkü o spor size göre değildir.
Gelmeyebilir. Değil. Değil.
Yani dolayısıyla ava başlıyor, çocukluktan başlıyor. Daha sonra bu tutku haline geliyor ve bırakamıyor. Ama düşünün 12 yaşında eline kendini tüfeğini alan, babasının tüfeğini legal olan olmayan yollarla alan çocuğu kastetmiyorum. Şimdi 12 yaşındaki çocuğun eline siz kendine ait tüfeği verdiğinizde fakat sizin kontrolünüzde yasal olarak onun üzerine de kayıt ettirilen bir şekilde böyle bir yasa var. Ha bu bizde olur mu? Olmaz. Olmaya çalışılmalı mıdır? Aslında çalışılmalıdır ama
Ama peki atıcılık bir spor aynı zamanda. Ve olimpik bir spor.
evet kesin. Olimpik spor.
Yani biz de herhalde atıcılık sporunda uluslararası başarı elde etmek için insanları da 25 yaşından sonra bu işe başlatacak değiliz.
Değiliz.
Yani eğer orada iyi sporcular istiyorsak bunların da çok genç yaşlarda başlaması lazım.
Şimdi kesinlikle katılıyorum, biliyorsunuz da av bir tarafı.
Hani av bir tarafı ama atıcılığa mesela bu ilgi artırılamaz mı? Ya Spor Bakanı defalarca yerde beyanatında ya oraya buraya ateş edeceğinize gelin işte poligonlarda atış yapın, kendinizi geliştirin filan dedi.
Şimdi evet. Atış yapın. Evet.
Yani ben mesela atıcılığın Türk kültürüne, doğasına çok uygun bir spor olduğunu düşünüyorum. Ve kabul edemiyorum yani atıcılıkta bizim mesela uluslararası başarılarımızın yani ve durumumuzun bu kadar kötü olmasını. Yani çok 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 da başarılı olabiliriz yani.
Evet, daha başarılı olmalıyız. Evet.
Buna da uygunuz. Mesela atıcılığa teşvik esasında yapılamaz mı? Bırakalım avı. Yani bu.
Kesinlikle yapılır. Aslında bu yönde hani bizim tarzımızdaki birkaç firmanın da çalışmaları var.
Evet.
Mesela şöyle anlatayım. Normalde tabii ki aslında en eski sporlardan biri.
Tabii.
Yani olimpiyat sporu.
Olimpiyatta atletizmden sonra en fazla madalya branşı olan alan atıcılık.
Evet.
Çok önemli bir alan yani.
Kesinlikle. Şimdi biliyorsunuz av yapılacak ortamlar azalıyor. İşte hava kirliliği, temel yapılar, yapılanma, şehirleşme derken dolayısıyla ne yapılıyor?
Tabii. Odur bu.
Artık atıcılığa ağırlık verilmek gerekiyor. Her yerde av yok. Her zaman işte rastgeleyle bir yere kadar insanların zamanı yok artık, para harcıyor.
Tabii. Bulamaz. Tabii.
Direkt sonuca gitmek istiyor insanlar. Sonuç odaklı artık.
Tabii.
Dolayısıyla ne yapmak istiyor? Atış yapmak istiyor. Atıcılığa ağırlık verilebilir. Mesela yeni bir disiplin çıktı. Bunu Ali abiyle biz mesela Bulgaristan'da bir şampiyonaya katıldık.
Armsan olarak biliyorsunuz. Bu IPSC olarak bir teşkilat var. Şu anda mesela 3 yeni bir disiplin bu. Evet. Tamamen ne yapıyor? Yani hani işte trapı, skitinin yanında artık böyle bir disiplini de artık dünya kabul etmekte. Burada 3 branşta hem shotgun av tüfeğinde hem tabancada hem de yivli tüfekte kendileri inanılmaz geliştiren insanların yaptığı atışlar biz hatta gözümüz böyle açık olarak seyrettik. Yani o kadar muazzam bir tetik çekme, dikkat, timing yani zamanla yarışma falan derken müthiş bir disiplin. İşte söylediğim gibi insanları atışa, atıcılığa, yani dediğimiz gibi illa hani ben öldürmeye karşıyım. Her ne kadar felsefesi bu değil ama hadi kısaca diyelim ben öldürmeye karşıyım.
Tabii tabii. Evet.
Okey, karşı ol ama öldürme, silahın bir suçu yok ki, silah kullanan insan. Sen atıcılık yapabilirsin, kendini sınayabilirsin.
Atıcılık yapabilirsin. Spor bu. Tabii.
Yani kabiliyetlerini kendini zorlarsın. Ne kadar atabiliyorsun, işte vurabiliyor musun? Yani bunlar hakikaten çok değişik disiplinler. İşte bir okçuluk gibi, bir atıcılık gibi insanların kesinlikle zevk alıp tutku haline dönüştüreceği sporlar bunlar.
Balıkçılık gibi. Şimdi biraz şey konuşalım. Ali Bey bir şey mi söyleyecektiniz? Yok. Biraz şey konuşalım. Fatih Bey. Şimdi imalatlar, siz aynı zamanda üretimler yapan firmalarsınız ve ihracatlar da yapıyorsunuz. Türkiye ekonomisi büyüyor tabii. Ve arzu ediyoruz ki, tabii hepimiz de arzu ediyoruz ki bu alanlarda, yani gerek sivil gerek askeri alanlarda firmalarımızın hem bölgede hem dünyada iyi bir yere gelmesi de bizim için çok önemli. O nedenle ihracatlar çok önemli. Burada bu alanlarda da Amerika falan değiliz yani. Kendimizi geliştirmemiz lazım. Desteklere ihtiyacımız var. Güçlü gitmemiz lazım vesaire. Ben onu sormak istiyorum. Bir yıl dünya markasıyla rekabet ediyorsunuz. Çevre ülkelerde ve diğer ülkelerde. Buradaki durumunuz nedir? Ne yaşıyorsunuz? Yani silahta, fişekte vesaire. Biz orada potansiyellerimizi hakikaten kullanabiliyor muyuz?
Potansiyelimizi elimizden gelen var gücümüzle mücadele ediyoruz. Ancak
Şimdi sizin hangi alanda ihracatınız var? Tüfekte var, fişekte var.
bizim biliyorsunuz av fişeği üretiyoruz, ses fişeği üretiyoruz ve işte yeni başladığımız tabanca fişeği üretiyoruz.
Av fişeği üretimi. Tabanca mermisi.
O savunma sektörüyle ilgili bir durum ama yine bu da
Evet, onu da ayrıca bir konuşalım istiyorum. O fabrikaya gelmiştik.
ilintilidir.
Evet.
Var gücünüzle çalışmanız hemen bir anda sonuca varmanız manasına gelmiyor. Çünkü sizden önce bu işi 80 yıldır, 100 yıldır yapan insanlarla aranızda bir fark var. Yani biz bu farkı kapatmak için çok çalışıyoruz. Onlardan fazla çalışıyoruz. Farkı hızlı bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da kapatmaya çalışıyoruz. Fark kapanıyor. Bir taraftan da güzel şeyler de oluyor. Biz mesela kendi firmamda örnek verecek olursam 2009 yılından beri uluslararası bütün fuarlara katılıyoruz. Tüm kıtalarda, işte Amerika'da, Avrupa'da, işte Rusya'da ve işte Arap Yarımadası'nda fuarlara katılıyoruz. Başka fuarlar ve Afrika kıtasında. Bunlarla şu an geldiğimiz nokta 24 tane ülkeye ihracat yapıyoruz.
Neden? Çünkü bizim ürettiğimiz ürün aynı zamanda patlayıcı bir ürün olduğu için bunu da zaten hani dünyada kaç ülke varsa o kadar ülkeye ihracat yapamazsınız. Burada bir nakliyeden dolayı bir sınırlandırma var. Hedefimiz 40 ülke. Yakın zamanda yani önümüzdeki 5 yıl içerisinde biz bu 40 ülkeyi yakalayacağız. Zaten 40 ülkeden daha fazla ötesine de bizim kendi rakiplerimiz yani mühimmat üretenler arasında bunu geçen bir firma yok. Yalnız bir şöyle bir durumumuz var. Yani bir tespitim benim. Tabii Şafak Bey daha iyi bilir. Tüfekçiler imalata bizlerden daha önce başladıkları için, fişekçilerden daha önce başladıkları için onların dünyadaki konumu daha iyi.
Hı.
Onlar dünyada çok daha etkinler. Biz şu an için yani fişekçiler olarak konuşuyorum. Biz şu an rakiplerimizi rahatsız ediyoruz.
Hı.
Daha rahatsız etme aşamasındayız. Daha biz şu an onların üzerinde bir baskı, bir üstünlük kurmuş değiliz. Ama umut ediyorum ki ülkenin de bu ekonomik açısından pozitif gelişmesiyle beraber bizim de yatırımlarımızı artırarak ve mücadelemize devam ederek ileride ilk 3 içerisinde olacağımızı düşünüyorum ülke olarak. Fişekte ve mühimmat sektöründe.
Şafak Bey, aynı şeyi sana da sorayım. İmalatçı olduğun için.
Tabii.
Orada biz peki tüfek satışlarımızda, tüfek ihracatında rakiplerle, rakip ülkelerle ne pozisyondayız, ne yaşıyoruz?
Şimdi şöyle biz tabii çok var.
Bize haksız rekabet olan unsurlar var mı?
Onlardan da bahsedeceğiz ama yok, biz destek falan gördüğümüz yok.
O desteği görüyor muyuz?
Yani herkes ne fişekçiler ne tabancacılar ne bizler.
Ya bir de şey var hani bir genel böyle bir yani tüfek fişek falan mevzusu olunca böyle bir ya aman ya işte bunlar da böyle bir kötü bir şey üretiyor bu adamlar.
Biz destek falan görmüyoruz. Sektör destek görmüyor.
Kötü bir şey yapıyorlarmış gibi bir şey var ya.
Ya.
Ben bu tabii bu popüler yani bazı böyle çok işsiz güçsüz adam var biliyorsun.
Valla bana şimdi kötü bir şey yapan dediğiniz gibi mesela şimdi av tüfeği kötü bir şey yapıyor, 300 milyon dolar ihracat yapıyor, kötü bir şey yapıyor. Veya şu anda bütün av tüfekleri artık Savunma Sanayi İhracatçılar Birliği'ne bağlı. Biz şu anda kitlerle beraberiz. Yani kitler dediğimiz bugün Makine Kimya, Aselsan, Roketsan gibi
Tabii.
Şunu demek istiyorum.
firmalarla yarışıyoruz.
Yani bu sokak diliyle yapılan değerlendirmeler ve kritikler var ya işte aman silah şöyle aman silah kanunu mevzu oluyor.
Evet.
Hemen bununla ilgili böyle şeyler. Bunun kamuya baktığım zaman kamu tarafı bunun esas itibariyle çok ciddi bir sektör olduğunu, çok büyüyebileceğini, büyüme arzusunu, desteğini gösteriyor mu?
Ya
Bunu ben merak ediyorum.
şimdi onu göstermiyor. Aslında bir insanlara şundan bahsetmek lazım. Çok güzel demin sordunuz. Hani biz neredeyiz?
Evet.
Hani fişekte Fatih Bey çok güzel anlattı biz nerede olduğumuzu. Çünkü hakikaten onlar Mecbur olarak daha geç başlamak zorunda kaldılar.
Tabii
Bizim birazcık, evet.
İzinler. Yani akıl almaz bir şey.
izinlerden dolayı.
Biz biraz daha şanslıydık av tüfeği olarak. Biraz daha önceki yıllarda mesela ilk 96-97'dir. Hani ufak tefek iriliği saymıyorum. Hani fabrikasyon anlamında dünyaya av tüfeği ihracatı ciddi manada 96-97'dir. Daha sonra biz 2000 senesinde ciddi olarak başladık. Daha sonra Armsan'ı kurduğumuz zamandan itibaren de 2006'dan itibaren gene diğer sektörün faaliyeti iştigal eden firmalar gibi ihracat yapıyoruz. Şu anda ben size bizim av sektörünün ciddiyetini nasıl anlatmak gerekirse şu anda Amerika'yı konuşalım. Şimdi Amerika, şimdi şöyle ayıralım, dünyayı ikiye ayıralım. Amerika ve geri kalan dünya. Şimdi değil.
Geri kalan dünya Amerika boyutunda değil sanırım.
Şimdi bizim aynen Amerika rest of the world deriz yani geriye kalan. Evet. Her yerde böyle konuşuyor. Amerika geriye kalan. Şu anda tüfek sektörü için konuşuyorum. Fişeği bilemem. Amerika ve Türk firmalarını konuşayım Amerika'ya ihracat yapan. Amerika %65
Ben 70 diyebilirim hatta.
olabilir. Gerisi de rest of the world, dünya gerisi.
%30.
Düşünebiliyor musunuz? He. Şimdi yani buradan sonuç şu. Amerika bir numaralı önem taşıyor. Doğru mu? Doğru. Hele bu Amerika'da ilk başta şöyle bir kriz. Bu Lehman Brothers finansal kriz vurdu.
Tabii.
2007'de harikulade bir sezon geçirdik. Biz Armsan olarak da kurulduk. Bir anda yetiştiremeyeceğimiz, yapamayacağımız siparişleri aldık. Bütün firmalar aldı. Hatta 2004, 2005, 2006, 2007 son buldu. 2008 çöküş yılı av tüfeğinin, Türk av tüfekçiliğinin çöküşü. 2009 çöküş sonrası gene ikinci bir çöküş. 2009 yara sarma, 2010 diyelim, 11-12 yani 12 Türk tüfekçilik tarihinin en iyi yılı. 2012 Türk tüfekçilik tarihine damgasını vurdu. 2013 keza öyle. 2012 belki bir step yani bir basamak altta yukarıda. Ha, 2014 ne olacak? Bu kadar olmaz çünkü bir doyum var. Şimdi ciddiyete girersek Amerika'ya yapılan, Türkiye'den yapılan ihracatın en çok yapıldığı ülke Türkiye. Yani Amerika'nın ithal ettiği av tüfeği rakamlarında Türkiye birinci.
İnanılmaz bir şey.
Şimdi
İnanılmaz bir şey.
Çok güzel bir nokta.
bu soruyu, deminki soruya bir kere daha gelmek lazım. Bu potansiyelin tamamını değerlendiriyor muyuz acaba? Yani Amerika potansiyelini.
Şafak Bey'den sonra size
Değerlendirmiyoruz.
Heh, şimdi ona gelelim.
geleyim.
Bir numara Türkiye.
Yani
Son bu Amerika'nın resmi kaynaklarının sayısı.
Ki bizim Amerika ile özel ticaret anlaşmamız falan da yok yani.
Evet. Evet.
Biz çok zor şartlarda Amerika'ya mal satıyoruz.
3 numara, 2 numara Brezilya, Brezilya'da geliyor tüfekte, av tüfeğini. 3 numara İtalya. Şimdi bu 2 sene önceye kadar, Türkiye 2 senedir birinci bu arada.
Evet.
2 sene önceye kadar İtalya birinciydi. Türkiye Brezilya'ydı. Şimdi bir anda Türkiye, Brezilya, İtalya oldu. Ha gelelim Ciro'ya. Şimdi de bu var. Şimdi de katma değer var yani.
Ha.
Şimdi bana bu önemli değil.
Sayı olarak söylüyorsun.
Artık bana öbür taraf önemli. Zaten biz birinciyiz.
Evet. En çok tüfeği satıyoruz.
Yani birincinin üstü yok. Zaten en çok tüfeği satıyoruz.
Evet.
En çok nitelikli ürünü satıyor muyuz? Hayır. Şimdi ben Ciro'ya baktığınızda genel toplamda da üçüncüyüm. Burada bir yanlışlık var o zaman. Yani adamın %40'ı fazla tüfek sat. Ciro'da da yarısının yarısı gibi bir konuma gel Ciro'da. Yani burada o zaman bizim Türk tüfekçilerinin irdelemesi gereken ürün, biz bedava mı veriyoruz bu malları? Bunları biz nasıl üretiyoruz? Hangi şartlarla üretiyoruz? Neleri iyileştirmeliyiz? Devlet olarak neler yapılması lazım? Yani irdelenmesi gereken kar marjlarının artırılması, rentable üretim, kalite.
Çok önemli bir şey.
Çünkü artık insanlar şunu istiyor. Bütün dünya şunu bekliyor. Zaten ürün kaliteli olacak. Kaliteli olmayan ürünü zaten satmıyor. Artık sen İtalyan da, Türk de, Çin'de olsan kaliteli olacaksın.
Zaten öyle.
Burada önemli nerede geliyor? Fiyat. İşte sen eğer fiyat artı kaliteyi verirsen o zaman bir numarasın. Şimdi biz
Biz belli ki iyi bir fiyat veriyoruz ama sen diyorsun ki onu biraz daha...
iyi fiyat veriyoruz. İyi fiyat veriyoruz. İyi kaliteyi veriyor muyuz? Evet, belli firmalar veriyoruz.
Evet.
Bu sadece Armsan'a has da bir şey değil. Yani şu anda Türkiye'de kaliteli tüfek yapan firmalar var. Ürünün arkasında olan firmalar var. Tıpkı fişekte olduğu gibi.
Ama kaçak işler de var.
Çok var.
Merdiven altı işler de var.
Zaten merdiven altı işlerin tüfek sektöründen çıkmadığı takdirde tüfek sektörü bu birincilikleri, ikincilikleri falan hiç göremez. Ki zaten buna şimdi yakın zamanda, çok yakın bir tarihte çok önemli bir toplantımız var. Bütün tüfek sektörünün, fişek sektörünün buluşmasıyla değerli emniyet mensuplarına yapacağımız toplantıda zaten bu gündeme gelecek. Eğer ciddi tedbirler alınmazsa, ciddi şekilde, etik şekilde rekabet ortamını sağlayamaz isek eğer, tüfekçiliğin önü bir şekilde birazcık kesilebilir.
Ya dönecek o bumerang.
Onun için evet.
Bu sefer vurmaya başlayacak yani.
Yani kendimizi vuracağız, yapmayın arkadaşlar diyeceğiz. Hadi gelin hep beraber. Çünkü ben satayım, sen satayım, hepimiz satalım. Hepimiz, çünkü ülke kazanıyor. Yani bugün gurur duyuyoruz. İşte Amerika gibi bir ülkede ithal edilen ürünlerin bir numarası, yani ithal edilen ülkelerde bir numara Türkiye. Daha şöyle düşünün. Biz bir de bunun yivli senaryosu var.
Tabii.
Şimdi biliyorsunuz özel sektöre yivli tüfek yapma olayı açıldı. Ha tabii bu daha birazcık daha şeyde açıldı. Daha yapan var mı? Yok ama projeler aşamasında olacak. Yani önümüzdeki sene şunu da konuşacağız ki şimdi bu sene av tüfeği bir birim satıldıysa Amerika'ya, yivli tüfek 3 birim satılacak. Şu anda dünyadaki bütün listeye baktığınızda Türkiye sıfır. Siz şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir Türkiye yivli sektörü Türkiye'nin önüne açıldığında, bir başladığında orada da bir olacağız.
Orada da bir olacağız. Çok büyük tehlikeyiz dünyada.
Bir şekilde önünüzü kapatmak lazım.
Önümüzü kapatmaya çalışıyorlar.
<laughs> Yani şimdi rakipler de onu düşünüyordur yani.
Biz model çıkartıyoruz. Evet artık hani
Bir şekilde bu adamların önünü kapatalım diye düşünüyorlardır.
İtalyan modelini çıkartıyor direkt. Bizim modele benzer model çıkartıyor. Bir alt marka veriyor. Artık öyle bir şey ki fiyatlara geleceğim. Yani artık dedi İtalya'nın o dediğimiz yani holding firmaları bile yani bu sektördeki duayenleri bile artık fiyatlar hakikaten yaklaştı bize.
Evet.
Yani onun için bizim artık fiyattan vurmadan ziyade kaliteden vurmamız lazım.
Kalite, evet. Evet.
Öyle.
Şafak Bey.
Bu işin önünü kapatmamanın bir tek yolu var.
Şimdi evet Halil Bey.